Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız dersiniz? Bugün sizlerle birlikte yanımda kardeşim var.
Kardeşim var. Ben de varım.
Merhaba Sümeyye. Merhaba Sümeyye.
Yani arkadaşlar kötü durum. Neden değil mi abi şarjı benim şimdi çok.
Ay benim daha çok aslında arkadaşlar. Let's go diyoruz. Bugün arkadaşlar stadyuma atlayacağız. Hazır çeksene sen de.
Tabii. Çekildim.
Ya hazır çeksene kız. <laughs> Arkadaşlar Sümeyye ya. Ya. Deli kız.
Çektim.
Şunu da ya. Arkadaşlar kardeşimle bu tarz videoların gelmesi için kanalıma abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Ya çok bağlı ya. Çok tatlı benim kardeşim ya. Ama çok sinir ediyor insanı. Şu an sırtıma tekmeler vuruyor.
<laughs>
Siz göremiyor olabilirsiniz. <laughs> Bu yaşta PUBG'ye başlamış işte abisi. Abisi. Abisi öğretmiş ona.
Bir de ben çok güzel elbise oldum ha. Abim abim.
Ben çıkardım sınırsız. Ağzına tükürerim.
Evet.
<laughs> Neyse arkadaşlar biz videomuza geçelim.
Vurdum buna.
Bak ben çıkmışım. Kim demiş lan? Ne bana niye derdi bekliyorsun diyor ne diyor. Arkadaşlar kasmayla denilen çok kötüyüm şu an. Çok kasıyorsun be PUBG. School'a ben böyle atlayamam.
Çok uzak bir yere atlayalım.
Arkadaşlar fişek bulursak var ya. Fişek bulursak var ya.
Çok uzak bir yere atlayalım. Olur mu?
Şuradan hemen şöyle atlayalım. Let's go diyorak.
Yani çok olan insan yere alalım.
Stadyum. School. Stadyum.
Hani stadyum.
Altımızda duruyor.
Orada adam var.
Nerede?
Hadi.
Tamam. Bak stadyum altımızda duruyor.
Hadi hadi.
Arkadaşlar yorumlarınız inşallah stadyum boştur. Hadi gözünüzü seveyim. Bak, anlaştığımız gibi bana veriyor. Arkadaşlar lootumu onu bana versene. Versene onu bana. Şu silaha bak. M416'yı.
Tamam.
Gel yanıma. Ver bana.
Hangisini?
Dur geliyorum. Dur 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 dur. Neredesin?
Attım. Attım.
Mermilerini dağıt.
Oha!
Gir şuraya mermilerini dağıt da.
Onu mu?
Ha, M16.
Evet, M16'mız burada.
Birisi vuruyor.
556'mız da burada.
Ne yapıyorsun?
Kimse vuramaz oğlum bize. Aa! Aa, az daha düşecektim arkadaşlar.
Ben çok istedim.
SLR'ye benziyor arkadaşlar arkadan. Gördüğünüz gibi M16, M16 A1 miydi? Bir şey işte ya. Silahların arkadaşlar, PUBG oynamaya oynamaya silahların adını unutmuşuz. Bir yorumlara yazın bir silahların, unutmadığınız silahların yok. Aa, az daha düşüyordum altına. Gel yanıma.
Ben gideceğim bile.
Ha, düşeyim altına da. Bir bana güzel silah sıkar verdin ama ben AK'nin yanında almayacağım. Çok mermimiz oldu 556'dan, ondan. Çok almayacağım, 556 almamaya çalışacağım. Sonra AK'mizi de bir alalım. Öldün mü lan?
Hala ölmedim.
Biri mi sıkıyor?
Yo, sadece en yüksek yerden atladım.
Geri zekalılık niye yaptın? Neyse arkadaşlar, videomuza geçelim hadi. Oğlum ne oldu lan az önce?
Ben bu eve bakıyorum. Benim iki tane
Keskin nişancı silahım var mı?
yok.
4x'i bana getir. Lan kız. 4x'i getir bana.
Al. Hadi de.
Aha, adam vuruyor. Tabancayla öldüreceğim onu, dur.
Ölüyorum.
<laughs> Bağırma, nerede adam?
Bilmiyorum.
Tabancayla öldüreceğim onu.
Ben buradan gidiyorum. Burada çok.
Dur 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 dur, sakın hiçbir yere gitme benimle. Dur, ben öldüreceğim onu tabanca. Ya amca, bir tabancayla öldüremedim.
Aa,
Dur bakayım ne var, bakayım lootunu.
al sen poposunu. O şunu alayım ben. Şunu.
Dur, şunu bana getir.
Neyi? Tamam.
Getir.
Vereyim sana onu.
Ver gel.
Ah. Attım sana. Aldın mı? Hadi.
Alacağım bir dakika. Aldım, şuradan da bir boku yararsa yok.
Hadi ben gidiyorum.
Nere lan?
Bu evde çok şey.
La gel ya, boş ver, korkma.
Ne ben korkuyorum ya.
Ben yanında olunca sen hiçbir şeyden korkmayacaksın. Gel.
Bu evde çok insanlar var ama. Çok kalabalık ev.
Ne olursa olsun korkma. Sen bir PUBG oynayacaksın. Oyuncususun.
Evet.
Ve hiç yıkılmayacaksın.
Ama abicim video çekmiyor muyuz?
Çekiyoruz.
Evet. Çekiyoruz. Ben en üste gidiyorum.
Sen sabah 4x'i vermeyi unuttun. Vereme. Dur ama şimdi değil. Ay dur, yakıt alayım ben. Lazım olur arabaya.
Yakıt ne ya?
Mazot.
Ben nereye geldim böyle?
Havuza düştüm. Var ölebiliriz her zaman. Böyle arkamızdan adam gelip bizi öldürmesini.
Oha, ben böyle inanılmaz şey geldim. Çok güzel burası.
Kompansımızı da alalım. Abi şu mermisi kaç tane var bunun? 45 ne abi?
Abi ya her zaman düşüyorum buradan.
Kafayı yemişsin.
Ben en...
Aa, aynı silahlarımız var. Ama ben birazdan değiştireceğim zaten silah. AK'nin yerine kesin silah bulursam alırım. Arkadaşlar biraz hızlı olabilirim.
Bence de.
Sakın benim. Bir dakika.
Ben ne oldu?
Ya ver ya.
Neyi?
Susturucumu almışsın. Ver şunu.
Hani?
Mal susturucumu almışsın. Kafayı yemiş. Susturucumu alıyorsun. Ayıp değil mi?
Tamam atıyorum sana sözünü.
Aldım aldım. Allah Allah.
Alkışlayacağım aslında.
Aferin.
Alkışlamıyor bu.
Çünkü veren garantisindeyiz. Gel.
Geliyorum.
Sabun bozuyorsun.
Bütün birbirleri aldım iyi.
Ben var zaten. Aha, aha, aha.
Ne oldu?
Ya bir keskin nişancı silah sandım ya.
Benim canım full.
Gel.
Oldu. Geliyorum Ali. Ali. Ali.
Oğlum ne diyorsun abi? Oluyor. Bu maçta ben birinci olamayacağız diyorum sen.
Ben de.
Alan geliyor çünkü.
Nereden?
Bas, let's go, let's go.
Ben aşağı iniyorum, en aşağı.
İnmişim zaten ben aşağı. Aa, alana bir öldü.
Ya nereden çık?
Alan çok pis vuruyor kesin. Çünkü alana bir öldü.
Ne? Burada.
İkinci kişi ölmesin, çok alan vuruyorsa kötü olur. Aa, yok yok, şu zaman işaretleyelim 600 metre sonra hadi.
Ben burada alandan mı çıkıyorum ben?
Gel yanıma. Nereye gidiyorsun?
Ali. Ha böyle.
Buradan git sağ tarafa, sağ tarafa dön.
Araba geldi. Ola kim geldi? Araba geldi.
Hani?
Oha insan gördüm.
Nerede?
Ha burada.
Aa, arkamda adam var.
Enemy. Enemy down.
Ben baydım, sen değil.
He.
Çünkü sen benim kilimi çaldın.
Ulan! Ulan gidiyorum.
Ne kadar korktun sen de.
Ulan.
Aha ben de korkarım.
Ulan.
La.
Ulan gidiyorlar. Ulan gidiyorlar.
Durur şimdi, dur dur, korkma korkma, durur alan.
Ulan.
Pis vuruyor abi. Canım fullü, bakın nereye indirdi.
Ulan.
Çok pis vuruyor, hadi let's go.
Let's go, let's go, let's go. Bu maçta birinci olacağım.
Olacağız he he olacağız, alandan oluruz biz birinci.
Durdu alan o. Durdu, durdu.
Durmuştu zaten. Ezana saygımız olsun lütfen.
Ben alandan çıktım.
Sümeyye 4x'in falan var mı?
Ben alandan çıktım yok. Yok mu?
Bir alandan çıktım.
Getir lan, 4x'in var senin.
Yok. Var dedim ya.
Var var.
Yok!
Var, gördük.
Yok! Aa!
Gördüm. Ver 4x. Lan nereye gidiyor?
Abi böyle.
Bu kız kafayı yemiş ya. Ay ben bununla bir daha PUBG oynamam.
Bir video çekmiyor muyuz?
Çekiyoruz. Niye sürekli öyle diyorsun?
Aa, alan durmadı. Alan durmadı. Bakıyorum ben.
Gel şuraya. Kafayı yemiş.
Kafayı yemedi oğlum. Aa!
La bari 4x'i ver.
Nerede?
La gel yanıma, yanıma gel. Yanıma gel. Dur dur.
Burada da ses yok.
Dur. Kızım geri zekalı mısın? Dur. Dur.
Araba gördüm.
La dur tamam dur. Ba 4x.
Araba gitti. Araba gitti. Ulan araba gitti.
Vursana.
Ulan vurmayın araba.
Ya gel bakayım yanıma ya.
Araba aldım. Araba aldım.
Dur.
Araba aldım.
Tamam ya.
Hemen arabaya koşuyorum.
Ya dur dur. 4x'i vereceksin 2 saniyeliğine. Aha adam vuruyor.
Ben kaçar.
Dur. Dur.
<laughs> Niye araba yaptın?
Ya ama. <laughs> Geldim dur.
<laughs> Ölüyorum ha.
O adam sıkıntı değil ya.
Tamam. Al şimdi seni.
Nerede o adam? Bir dakikada öldürürüz de.
Ben arabayı alıyorum seni. Gel arabanın içine sen. Ben canım çıksın.
Boş ver Kar98'i şimdi. Ben alacağım arabayı.
İkimiz bineceğiz zaten.
Ben alacağım ama ben süreceğim.
Nerede süreceğiz?
Yalnız orada adam var.
O arabaya da biniliyor.
Lan ne oldu? Işınlandım bir an.
Geliyorum peşine.
Gel yanıma.
Geliyorum. Geliyorum abi.
Gel yanıma. Bekle beni la.
Geldim.
Sakın ezme beni ha.
Gel abi.
La nereye gidiyorsun?
Abi gel abi buraya.
Nereye gidiyorsun?
Abi buraya gel.
İn arabadan. Ben süreceğim onu. Sen süremiyorsun. Aynı anda bindik.
Git hadi.
Alan çok pis.
Abi nereye gidiyorsun?
Ne?
Nereye gidiyorsun?
<laughs> Arkadaşlar. Abi. Bu kız kafayı yedirecek bana ya.
Nereye
Ya ya ya.
gidiyorsun? Ay, ay.
Ya. Orada adam var.
Tamam. Ulan
<laughs>
ulan bin arabaya. Ben gidiyorum.
Aa lan! Adam ezdi beni.
Gel abi.
Mal!
Gel abi.
Kurtar.
İçeceğim var abi. Sana.
Abi.
Nereye gidiyorsun efendim? Orada nereye gidiyorsun, beni bırakın.
<laughs>
Orada nereye gidiyorsun, beni bırakın.
Ne vardı onda? Abi abi. AVM vardı dropta ya.
Ne vardı?
AVM.
Oha. Durari, durari, ra, durari.
Ya ne kadar da alacaktım onu ya.
Durari, durari, rari, rari, durari, durari, ra, durari, durari, durari.
Neyse arkadaşlar. Hoşça kalın. Bak orada adam var, orada adam var. Vur onu.
Durari. Ben PUBG oynamıyorum.
Aferin kızım. Bak şurada da adam var.
Ne yapıyorsun? Ağlamıyorum.
Ve adam akıllı öğretiyorum. Neyse arkadaşlar. Hoşça kalın.